Merhaba, Clomosy'ye hoş geldiniz. Önceki videolarda TclListView nesnesini incelemiştik. Bu videoda TclProListView ve TclProListViewDesignerPanel nesnelerini inceleyeceğiz. TclProListView, verileri listelemek ve özelleştirmek için kullanılan bir konteyner nesnesidir. JSON formatında özellikler ekleyerek veritabanından gelen ya da kendi oluşturduğumuz JSON formatındaki verilerle bir liste oluşturabilirsiniz. TclListView'den farklı olarak TclProListView ile verileri listelemek için ProListViewDesignerPanel nesnesine de ihtiyaç duyarız. TclProListView nesnesini kullanabilmek için öncelikle bir forma ihtiyacımız var. Bunun için MyForm adında bir form oluşturuyoruz. Daha sonra TestListView adında bir TclProListView nesnesi tanımlıyoruz. CreateListView adında bir prosedür oluşturuyoruz. Bu prosedür TestListView nesnesini forma ekleyip özelliklerini belirtecektir. İlk olarak nesneyi form üzerine eklemek için AddNewProListView metodunu kullanıyoruz. İlk parametre olarak formun adını, ikinci parametre olarak nesnenin adını yazıyoruz. Eklediğimiz ListView'in özelliklerini belirlemek için clcomponent.setupComponent metodunu kullanıyoruz. İlk parametrede özelliklerini tanımlayacağımız nesnenin adını yazıyoruz. İkinci parametrede ise JSON formatında özellik parametrelerini belirtiyoruz. Hizalamak için align özelliğini client yapıyoruz. Kenar boşlukları vermek için margin bottom, margin top, margin right, margin left değerlerini 20 olarak belirtiyoruz. List type, list, card ve float olarak tanımlanabilir. Bu özelliklerden list seçilirse veriler liste olarak görüntülenir. Card özelliği seçersek her sütuna kaç veri eklenmesi gerektiğini belirtmemiz gerekir. Float özelliğini seçersek ekran boyutuna göre listeye eklenen verinin boyutuna bakarak sığabildiği kadarını otomatik olarak ekler. Taşma olduğu anda bir alt satıra geçer ve bu şekilde veriler listelenir. Biz card olarak tanımlayacağız. Item column count değerini 1 yaparak tek sütundan oluşmasını sağlayacağız ve yüksekliği 100 olarak ayarlayacağız. Kenarlık rengini belirlemek için border color özelliğini paletten seçtiğimiz renk koduna ayarlıyoruz. Kenarlık genişliğini belirlemek için border width değerini 2 olarak belirtiyoruz ve kenar yuvarlaması için round height ve round width değerlerini 5 olarak belirtiyoruz. Listelenecek öğelerin arasındaki boşluğu belirlemek için item space özelliğine 10 değerini veriyoruz. Prosedürümüzü ana kod bloğu içerisinde çağırıyoruz. Ardından projeyi kaydedip çalıştırıyoruz.
Gördüğünüz gibi Test List View nesnemizi oluşturmuş olduk. TclProListView Designer Panel, TclProListView içerisinde tanımlanabilen eleman ekleyip tasarlayabileceğimiz bir bileşendir. Bunun için Test Designer Panel adında bir TclListView Designer Panel nesnesi tanımlıyoruz. Daha sonra Create Designer Panel adında bir prosedür oluşturuyoruz. Oluşturduğumuz prosedür içerisinde ListView Designer paneli form üzerine eklemek için Add New ProListView Designer Panel metodunu kullanıyoruz. İlk parametre olarak ListView'in adını, ikinci parametre olarak panelin adını yazıyoruz. Eklediğimiz ListView Designer panelin özelliklerini belirlemek için clcomponent.setupComponent metodunu kullanıyoruz. Yine ilk parametre olarak özelliklerini tanımlayacağımız nesnenin adını yazıyoruz. İkinci parametre ise JSON formatındaki özellik parametrelerini belirtmemizi sağlıyor. Boyutlar için height özelliğini 100, width özelliğini ise 150 olarak belirtelim. Arka plan rengi için background color'a renk paletinden seçtiğimiz renk kodunu ayarlayalım. Kenarlık rengini belirlemek için yine border color özelliğini paletten seçtiğimiz renk koduna göre ayarlayabiliriz. Kenar yuvarlaması için round height ve round width değerlerini 20 olarak belirtiyoruz. Liste görünümüne daha önce oluşturulan ve özelleştirilen tasarımcı panelini atamak için testlistView.setDesignerPanel metodunu kullanıyoruz. Projemizde verilerimiz Product Name ve Product Price olacak. Bu veriler için Product Name ve Product Price adında iki tane TclProLabel nesnesi tanımlıyoruz. Sonrasında verilerimizi eklemek için Create Data adında bir prosedür oluşturuyoruz. İlk olarak Product Name nesnesini eklemek için AddNewProLabel metodunu kullanıyoruz. İlk parametre olarak ekleyeceğimiz paneli, ikinci parametre olarak label adını ve üçüncü parametre olarak da label text'ini yazıyoruz. clcomponent.setupComponent metodu ile özelleştirme yapıyoruz. İlk parametre olarak label ismini, ikinci parametre olarak JSON formatında özellikleri tanımlamaya başlıyoruz. Margin top, margin left, margin right ve margin bottom değerlerini 10 piksel verdikten sonra height değerini 30 yapıyoruz. Text size değerini 20 yapıp text color için renk paletinden renk seçimi yapıyoruz.
Align değerini All Top yaparak label'ı üste konumlandırıyoruz. Product Name label'ını Designer panele eklemek için Add Panel Object metoduyla ilk parametre olarak eklemek istediğim label ismini, ikinci parametre olarak label'a ne olarak ekleyeceğimi belirtiyorum. Product Name Caption olarak eklemek istediğim için CL Caption parametresini kullanıyorum. Aynı işlemi Product Price için de yapıyorum. Aynı kodları yazmak yerine kodu kopyala yapıştır yapıyorum ve Product Name kısımlarını Product Price ile değiştiriyorum. Product Price'ı text olarak eklemek istediğim için CL Caption kısmını CL Text ile değiştiriyorum. Add Data to List View isminde başka bir prosedür daha oluşturuyorum. Bu prosedür içinde verilerimi List View nesnesine göndereceğim. Bu işlemi yapabilmek için CL Load Pro List View Data from Dataset metodunu kullanıyorum. Ve verilerimi JSON formatında ekleyeceğim için clomosy.clDataset from JSON metodunu parametre olarak vererek verilerimi bu metot içinde yazmaya başlıyorum. İlk olarak Product Name, sonrasında Product Price değerlerini veriyorum. Aynı işlemi tekrarlamamak için bu satırı kopyalayıp eklemek istediğim veri sayısı kadar çoğaltıyorum. Sonrasında sayıları değiştiriyorum ve Product Price değerini de değiştirdikten sonra verilerim hazır hale geliyor. Prosedürlerimizi ana kod bloğunda çağırıyoruz ve kaydedip çalıştırıyoruz. Görüldüğü üzere verilerimizi listelemiş, telefon isimleri ve fiyatları görmüş olduk. Arka plandaki açık renkli alan ProListView üzerindeki her bir liste üyesi ise ProListView Designer panelde. Burada videomuzun sonuna geldik. Daha fazlası için Clomosy'yi sosyal medya hesaplarından takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.